Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda yazı gereçleri üreticisi Kaweco'nun Student serisi dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz kabartmalı metal nostaljik bir kutuda geliyor. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun boyutları ve iç tasarımıyla iki adet kaleme taşıma imkanı sunuyor. Şöyle kalemi normalde çaprazda koyabilirsiniz tekli olarak. Şöyle bir ve ikinci kalem olarak da kullanabilirsiniz. Oldukça güzel bir tasarıma sahip. Krem rengi gövde ve mavi kapakta reçine malzeme kullanılmış. Kapakta Kaweco yazılı bir yüzük, kazım olarak yüzeye Kaweco yazılmış ve nostaljik Kaweco klipsi, klipsin üzerinde de kazımalı Kaweco yazısı işlenmiş. Kapağın tepesinde markanın logosu yerleştirilmiş. Bu renklerle oldukça vintage bir görünüm kazanılmış. Vidalı kapak sistemi kullanılan kalemimizde kalemimizi açıyoruz. Kavrama bölümünde gold aksam kullanılmış. Altın uç kullanılan kalemimizde ucun üzerine Kaweco yazısı ve kenarları sade bir süsleme ile işlenmiş ve süslenmiş. Kalemimizin gövde uzunluğu yüz on dokuz milim, gövde ağırlığı on altı gram. Kalemimizin kapaklı uzunluğu yüz otuz milim, genel ağırlığı yirmi beş gram olduğu bilgisi veriliyor. Kalemimiz hem kartuş hem pistonlu olarak kullanabiliyoruz. Kartuşumuzu hafif bir kuvvetle bastırıp kullanıma getiriyoruz. İsterseniz ayrıyetten temin edebileceğiniz Kaweco pistonları ile de şişe mürekkeplerden mürekkep çekme işleminizi yapabilirsiniz.
Evet kalem severler, bu videomuzda Kaweco Student dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.